Herkese merhaba. Benim ismim Halil. Şu an güzel bir parkta oturuyorum. Bu park Çekya'da. Çekya'da Prag'da. Prag'ın kuzeyinde bulunuyor. Kanalımın ilk videosu olacak bu. Öncelikle niye bu kanalı açmak istediğimden bahsetmek istiyorum. Rehberlik yapıyorum yurt dışında ve bu yüzden çok fazla yere gidiyorum, çok fazla yer görüyorum. Birçok arkadaşım olsun, çevremdeki insanlar olsun veyahut da aldığımız duyumlar olsun. Yani insanlar vize alamıyor, dolaşamıyor, çıkamıyor yurt dışına. Bu yüzden birazcık da olsa yurt dışında gezdiğim yerleri göstermek, biraz da olsa kendi anılarımı paylaşmak, düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Bir dakika, şu an arkadaşım köpeğini bırakıp gitti de. Hubert. Al bakalım. Burada bir ayak verdi buna. Tavuk ayağı dedi de bence tavuk ayağı değil. <laughs> Burada şu an kız arkadaşımın yanına geldim. Kız arkadaşım Çek, ismi Yana. Benim ismim de bu arada Halil. 2 yıldan beri beraberiz. 2 yıldan beri neredeyse buraya 10-15 defa gelmişimdir. İşte buraya değil sadece Balkanlara da gidiyorum. Orada rehberlik yaptığım için bütün Balkanlarda yazın özellikle koşturup koşturup duruyoruz. Ya önemli olan şey dolaşmak. Bence dolaştıkça insan açılıyor, dünyayı gördükçe değişiyor, fikirleri olsun, görüşleri olsun, hayata bakış açısı olsun çok değişiyor. Geçen ay Hindistan'daydım. Geçen ay bile de, aynen geçen ay Hindistan'daydım. 2 hafta orada kaldım. Ya inanın ki o kadar farklı şeyler gördüm ki, o kadar farklı insanlarla tanıştım. Gittiğim yerler, ya birçoğunu zaten internetten görmüştür. Çok böyle herkes pis diyor falan da insanların umurunda değil. Yani bir bakıyorsun yanda bir tane kanal var. Kanalın yanına böyle bok akıyor. Oraya uyumuş yapıyor. Aa bak karga geldi. Buranın kargası bile uysal. Köpeği rahatsız etmese bari. Uç lan. <laughs> Yani o kadar farklı anılarım oldu ki Hindistan'da. Dünyaya bakış açım çok değişti. Bir şeyler artık paylaşmak istediğimi fark ettim özellikle. Öncesinde istiyordum çok, hani nasıl derler. En azından rehberlik yaparak insanlara gittiğim yerleri olsun, gördüğüm şeyler olsun anlatmayı seviyordum ama YouTube diye bir <laughs> ortam var ve burada milyonlara ulaşabiliyorsun. Bu milyonların içinde Cidden yurt dışına çıkmak isteyen, yurt dışına çıkmak istemenin dışında dolaşmak isteyen insanlar olduğuna eminim. Onlara birazcık da olsa destek olmak amacım. Birazcık da olsa onları heveslendirmek, neler görebileceklerini, neler yaşayabileceklerini anlatmak, göstermek. One shot yapacağım muhtemelen videoların hepsini. Bilenler bilir, İdris Usta var. Amerikalı. Amerikalı dedim, Amerika'da şu an. Onun videolarını izliyordum geçen gün arkadaşlar beraber İzmir'deyken. Dedim ki niye olmasın? Yani o yapmışsa ben niye yapamayayım? Orada çok fazla bize şey yapıyordu, kızıyordu. İşte yapın, edin, işte bir karı bulun gelin Amerika'ya vesaire. Ama yapmadım. Yani yıllardan beri yapmak istediğim şeydi, yapmadım. Zor geldi, çekindim, bazen de utandım. Hala da öyle mesela ekrana bakarken, konuşurken rahat hissetmiyorum. Gerici ama bunun yanı sıra da ilerleyen süreçte rahatlayacağımı düşünüyorum. Nasıl ki bir işe ilk başta başladığımızda, bir ortama ilk başta girdiğimizde zorlanıyorsak bu da öyle aslında. Farklı bir şey değil. Sadece alışmak gerekiyor bazı şeylere. Ve bu onlardan bir tanesi. Ben bunu yaptığımda inanıyorum ki çok fazla kişiye ulaşacağım ve bu sayede belki bir topluluk, belki bir grup kuracağız. Buradaki insanlarla beraber dolaşmak istiyorum. Beni takip eden, beni seven insanlarla beraber dünyayı keşfetmek istiyorum. Dünyayı dolaşmak istiyorum. Ben tek başıma zaten bunları yapabilen bir insanım. Birçok yere gittim. Tek başıma Tunus'a gittim lisedeyken, lise son, pardon, üniversite başındayken gittim. Lise sondayken İngiltere'ye gittim. Daha 9. sınıftayken, lisedeyken Makedonya'ya gittim, Bulgaristan'a gittim. Bunların hepsini bir projelerle yaptım vesaire ama önemli olan işte orada bulunabilmek ya. Bu imkanlara sahip olmak ayrı bir dert. Tabii bu imkanlara sahip olduktan sonra bir de sizin burada yaptığınız şey önemli ya. Gidiyor musunuz? Veyahut da gitseniz bile orada köy köy oturup <chuckles> kafede çay mı içiyorsun? Yoksa dışarı çıkıp insanlarla konuşup zaman mı geçiriyorsun? Yeni insanlarla tanışıp bir yeni ortam mı kuruyorsun? Kendi arkadaşlıklar mı kuruyorsun? Benim mesela bir sürü arkadaşım oldu yurt dışından. Daha gitmeden bile birçok yere. Oradan buradan Facebook zamanında biz Facebook kullanıyorduk. Facebook'tan vesaire tanıştığım insanlarla konuşuyordum. Birisi vardı Endonezya'dan, Polonya'dan, işte ne bileyim Meksika'dan, İngiltere'den, Fransa'dan. Bir sürü arkadaşım oldu ve bunlarla konuşa konuşa daha I go, you go, we go bilmezdik. Girerdim Translate'e, Translate'ten çeviri yapardım. O zamanlar mesela daha en başlarında bizim kotalı internetimiz vardı. Öyle limitsiz internete şey yapıp falan. Nerede? YouTube'dan video izleyeceksin de 1 GB kotamı ben hatırlıyorum bak. 6. sınıftayken bizim 2 GB internetimiz vardı. O da komşuyla paylaştığımız bir internetti. Ben o zamanlar tabii Metin 2 oynuyorum çok fazla. Yabancı serverlara girerdim. Alman serverında oynardım. Birazcık da olsa kendimi tanıtırdım. Hı?
Ben
Dobrý, dobrý. Hubert. Hezký, hezký pes. Ano? <chuckles> Birileri geldi de köpeği sevmek istiyorlarmış küçük çocuklar. Tabii İngilizce bilmiyorlar. Ben de Çekçe bilmiyorum. Anca çat iki kelimeyle birlikte bir şeyler söylüyoruz. Ya uzun lafın kısası önemli olan dolaşmak, önemli olan deneyimlemek. Deneyimledikçe bir şeyleri, hayatı gördükçe, diğer insanların hayatlarını gördükçe her şey değişiyor. Dünyaya bakışın değişiyor, daha özgür hissediyorsun, daha rahat hissediyorsun. Bazı şeylerden artık çekinmeyi bırakıyorsun. Bazı şeyler artık senin için sorun olmayı bırakıyor. Hani döndüğümde mesela Hindistan'dan özellikle, ya dedim bizim sorunumuz yokmuş ya, <chuckles> bizim bir problemimiz yokmuş. Bunun sebebi şu değil, insanlar çok kötü şartlarda yaşıyor, biz çok iyi şartlarda yaşıyoruz, asla değil. Sadece biz bazı şeyleri çok abartıyormuşuz.
Trošku takhle jako od toho stromu
Yani işte ev sahibi olmak, araba sahibi olmak, işte yok iş sahibi olayım, şu bu vesaire. Neden?
Trošku víc tam ještě potřebuji.
Yani sebep ne?
Dobrý, tam někde
Ne olacak mesela gittin ev sahibi oldun, araban oldu, evlendin çocuğun oldu, torunların oldu vesaire.
Kořeny, nemusíš stát na něj.
Sonra ne olacak? Evinde yaşa, arabayla git işe gel sürekli. Dolaşmadığın zaman bir şey değişmiyor ki. Bunların hepsinin tek bir sebebi var. İyi bir yaşam standartına sahip olup o sonrasında dolaşmak. Neden? Öncesinde dolaş, gençken dolaş, yaşlanınca eve sahip olursun zaten. Sahip olamazsan da onu o zaman düşünürsün. Ya birazcık da olsa anı yaşamak, genç kalmak gerekiyor bence. Bunun yaşla da pek alakası yok ya. Şimdi hani böyle söylüyorum ama çok fazla yaşı ilerlemiş insanlarla tanıştım. Ya inanın ki benim 20'lerimde gördüğüm çoğu kişiden daha gençler, daha genç ruhlular, böyle atik, heyecanlı, işte yeni bir şey görecekler diye böyle var ya, içleri gidiyor. Ama bir yandan da bakıyorum böyle içi çürümüş, hiç böyle masasından dahi kalkmak istemeyen, yorgun, argın, sabah kalktığı güne lanet eden, hiçbir keyif almayan yaptığı işten insanlar var. Çok fazla insan var böyle. Bence bu kafada bitiyor ya. Şey vardır ya hani, make it till you fake it. No. Fake it till you make it, pardon. Tam tersi. Şimdi biz Türkçe düşünüyorum ya sürekli burada Türkçe, Çekçe karıştı iyice, pardon. Fake it till you make it çok doğru bir söz. Ya ben hayatımın çoğu yerinde bazı şeyler yapamasam bile yapmışım gibi kabul ederek onları yapmaya çalıştım. Yani o şeyleri başarmaya çalıştım.
Bu sayede evet belki, nasıl derler, çok başarılı olamadığım konular olmuştur ama bunları yaparken, bunları yapmaya çalışırken en azından farklı şeylerim oldu, farklı fırsatlarım oldu. Bu farklı fırsatlar sayesinde de ne oldu? Yeni kapılar açıldı bana. Belki yapmak istediğim şeyi yapamadım ama başka bir şey elde ettim bundan. En azından yerimde saymadım. En azından evde kös kös oturmadım. Bilgisayarın başında saatlerce orada veyahut da telefonun başında bir şeyler böyle doom scrolling yapmadım. Birazcık da olsa bunu varsa fark etmek lazım. Bazı şey yapamıyoruz diye korkuyoruz, yapamayacağız diye endişeleniyoruz ama bu sadece kafamızda bitiyor ya. Bazen bazı şeyleri unutmak gerekiyor. Yapamadığını bile unutman lazım. Bir şey yapamıyorum. Yapamıyor olabilirsin ama bu yapamayacağın anlamına gelmez ki. Mesela şey vardır, lise sınavını hatırlıyorsunuz. Liseden işte üniversiteye geçtik sonra. Liseye girerken sınava giriyorsun. TEOG, MEOG vesaire şu an galiba tam olarak bilmiyorum. Üniversite sınavına girdiğindeki soruları hatırla, sınavı hatırla, bir de lise sınavını hatırla. Şimdi hangisi daha kolaydı senin için? İkisi de aslında aynı zorluktaydı. Çünkü sen üniversitedeyken girdiğin sınavı düşünüp eğer ki "A, ortaokuldan çıktım, liseye girerkenki sınav çok kolaymış aslında" diyorsan bunun tek bir sebebi var. Çünkü artık lise sınavına girmiyorsun, üniversiteye başlamışsın veyahut da üniversiteye başlayacaksın. Bu yüzden sana o sorular kolay geliyor ama o zamanki kendini düşün bir de. Nasıl zordu değil mi? Oturup masanın başına çalışacaksın, yok sosyal bilgiler, yok fen bilimleri, cart curt, fizik, ne fizik var mıydı bizde hatırlamıyorum ki. Unuttum bile bak. Ama o zamanları sor bana, yemin ederim var ya oturup hüngür hüngür ağlıyordum böyle stresten, böyle sinirden artık yapmak istemedim hiçbir şey. Tek istediğim şey Metin 2 oynamak. Keşke imkanım olsaydı Metin 2 oynamaya devam etseydim, yayın açsaydım, yayıncı olsaydım. Ama beni destekleyen olmadı. Herkesin dediği tek şey şu: gireceksin sınava gireceksin, fen lisesini kazanacaksın, üniversiteye gireceksin, okuyacaksın, mühendis olacaksın, mimar. Ne oldu? Hiçbirisi olmadı. Öğretmen olayım diye ısrar ettiler. Ben zamanında İngilizce öğretmenliği de okudum, Fransızca öğretmenliği de okudum. İkisini de bıraktım. Hani okudum diyemem aslında, ikisini de bıraktım. Sonra üniversitede işte turizm rehberliği oldu. Ama şu var ki, ben eğer ki insanları dinleseydim şu an burada zaten olmazdım. Dedim ki ben artık bir insanları dinlemeyi bırakıp kendi içimdeyim. Çünkü ben üniversiteye ilk başladığım yılda, başlayacağım yılda evet 18 yaşındayken turizm rehberliği tutuyordu. Ama ben dedim ki ya işte öğretmenlik olsun diye ısrar ediyorlar. İşte öğretmenlik okuyayım, işte devlete sırtımı dayayayım vesaire falan filan. Ne kadar saçmaymış ya. Ya bazıları var tabii öğretmen olmayı çok istiyor. Ona bir lafım yok ama sırf baskıdan dolayı öğretmen olmak istiyorsanız veyahut da baskıdan dolayı bir bölüm okuyorsanız ne yazık size. Neyse bu video böyle olsun. İnsanlar geliyor yavaştan buraya. Yavaştan kapatayım ben de. Ama bunların devamı gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Kanala abone olun, beğenin vesaire, paylaşın. İleride büyük bir kanal olmayı hedefliyorum. Muhtemelen de olacağız. O zamana kadar sağlıcakla.